İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizler arkadaşlarım genel bir fal bakacağım. Herkes içinden dileklerini tutsun. Sizler için niyetlendim ve kapattım. Verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni katılan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum destek verdikleri için. Sağ olun, var olun. Hepinize çok minnettarım. Desteklerinizi ve beğenmelerinizi esirgemediğiniz için. Bugün on Şubat Cumartesi günü iki bin yirmi dört fincanınızı açtım. Şöyle fincanınızı görün siz de. Tekrardan birlikte olacaksınız. Dört gözle bekleyen bir kişi var burada. Aranızda tekrardan böyle bir bağlanma, bağlarınız sıkılanacak, sıkılaşacak. Burada hem kalp hem de yüzük çıkmış. Karşılıklı konuşuyorsunuz. Tekrardan yüzük muhabbetleri konuşulacak. Ciddiye dökülecek bir şeyler var. Size gelememesinin sebebi bir e, engeli biliyorsunuz. Orada bir direniş var. O direnişi ezip geçmesi birazcık zaman alacak. Bir şeylere artık dur diyecek biri var. Yoruldum diyen biri var. Sanki e, çok boynu da bükük. Burada bekar bir evlenmeyi bekliyor. Yani artık yoruldum dediği noktada. Yani iki kişilik iş yapıyor. Hanesinin içinde hem iş, hem ev işi, hem yemek koşuşturmaktan bıktığı için evlenmek istiyor artık bu kişi. Kısa kısa saçlı böyle bir bayan yüzüne benziyor bu kişi. Açık yollarınız var. O telefon gelse sevinçten havalara uçacaksınız. Yani e, o telefon telefonun ucundasınız. Gelmesi de an meselesi. Siz bir işe gidip gelirken bir köşelerde bekleyen biri var. Siz bilmiyorsunuz ama o sizin gelip gittiğinizi, girdiğiniz, çıktığınız yeri biliyor. Orada köşede bekliyor sizi. Sizi görüyor ama bir bağlantı yok şu an. Ama aranızda da kötü geçmiş bir şey de yok. Tekrardan bir araya gelip konuşsanız canlanma çok e, çok fazla canlanma olabilir aranızda. İlk defa hiç girmediğiniz bir haneye gireceksiniz şu on beş gün içinde. İlk gittiğiniz bir ev olacak burası. Çok güzel de ağırlanacaksınız. Siz idare ediyorsunuz da bu evlilik öyle yürüyor. Yoksa yürüyeceği falan yok, alttan aldırıyorsunuz öyle gidiyor.
Kendinizi birazcık rahatsız hissediyor gibisiniz siz stresten. Böyle bir mideniz, başınız bir anda böyle bir ağrıya ağrı giriyor. Ama birazcık dinlenmeniz gerekecek. İşler yetişmedikçe sanki bir gerilen bir erkek yüzü çıktı. Yani işlerimi yetiştiremiyor, iş olmadığı için mi? Sanki böyle suratı beş karış geliyor gidiyor geliyor gidiyor kendi iş yeri gibi. Çok fazla fikir ayrılıklarınız var. Sizin muhabbetiniz bitmiş. Aynı hanedesiniz, belki evlisiniz, belki beraber yaşıyorsunuz ama yani sizin muhabbetiniz bitmiş. Sohbetiniz bitmiş. Yani birbirinizden kaçar gibisiniz. Uzaklaşıyorsunuz ama kopamıyorsunuz da. Bu da sizi üzüyor. Muhabbeti başka yerlerde arıyorsunuz. Üç tane bir parayı bir araya getireceksiniz. Üç para bir araya gelince üstüne de bekleme yapıp bir şey almayı düşünüyorsunuz siz. Size bir teklif gelmiş, bunu değerlendireceksiniz. Kendi yaptığınız bir işler var ama sanki birine bırakacaksınız onları. Bu teklif edilen işe doğru ilerleyeceksiniz. Hayranlıkla bakan çok kişiler var etrafınızda size. İşinize, gücünüze, kendinize, giyiminize, yani bazı şeylerinize hayranlıkla bakan birileri var. Sanki böyle hakkımı verin benim diye yumruğu masaya koymuşsunuz. Yani hakkınızı istiyorsunuz. Bu sizin e, alnınızın teri. Çalıştığınız bir paranın bedelini, karşılığını istiyorsunuz. Ama içinizde bir korkular var. Bu korku da e, birini kaybetme korkusu mu? Birisi rahatsızlanacak diye mi? Ayrılık korkusu mu? Ya da neler oluyor o hanede diye merak ettiğiniz bir şey mi? Ama içinizde bir korkular var sizin. Tam rahat yatamıyorsunuz. Yani ne yattığınız yattık, ne kalktığınız kalktık. İki bayan yüzü çıktı. Sanki böyle tütsüler, elinde tütsüler var. Evi sanki böyle mum mu tütsü mü elinde bir şeylerle hanenin içinde böyle dolaşıyorlar gibi. Bir şeyler üst üste üst üste ters gitmiş. Üst üste üst üstüne giden bir şeyler var burada. Ters giden bir şeyler var.
Yani işinizin bir bölümünün değişmesini istiyorsunuz. Başka bir bölüme geçmek istiyorsunuz. Bunu sorunun çözecek kişi uğraşmıyor. Ee, ve de istediğiniz iki tane daha şey var. Hem para bekliyorsunuz. Bir de bir şey daha olmasını istiyorsunuz ama bunların üçü de gerçekleşmeyince yani birazcık enerjiniz düşüyor sizin. Birinden biri olsa bari diye. Genç bir erkekle böyle e, ağlaşıyorsunuz, sarılmışsınız. Hem hasret gideriyorsunuz hem ağlaşıyorsunuz. Uzaktan geliyor bu erkek. Yakından değil. Hiç kimseyi gözünüz görmüyor bu ara. Kimseyi de görmek istemiyorsunuz. Belki moral bozukluğundan da olabilir bu. İşlerinizi hızlandırmaya alacaksınız. Hızlandırmaya alıyorsunuz işlerinizi. Gecenizi gündüzünüze katıp çok fazla çalışmanız olacak sizin. Üzerinizde baskı var. İstediğiniz yere gidip bir şeyler harcayıp bir şeyler kendinize yapamıyorsunuz. Her şeyinizde bir sanki yasak konmuş. Ama karşınızdaki kişiye bir yasak yok. Özgür. İstediğini yapıyor, yiyor, içiyor, geziyor. Ama sizde o. Giyiminizde bile şey var. E, karışma var sizin. Saçınız, giyiminiz, konuşmanız, gülmeniz. Hep karşı tarafa bunlar böyle bir batıyor gibi ve sizi böyle elinin tersiyle mutsuzluğa doğru itmiş. Bunu yırtmaya çalışıyorsunuz şu an. Kurtulmak için ya da onu değiştirmek için ya da rahat yaşamak için bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Sizi güzelim işinizden kopartmış bir erkek. Çok güzel bir işleriniz gidiyormuş ama orada ya geldi bir şeyler yaptı. Oradakilerin yüzüne bakamadınız, bir şey oldu. Ama oradan bir kopmuşsunuz yani. Çok da güzel kazançlarınız varmış. İşinize de karışan birileri var burada. Günübirlik yaşayan burada bir bayan var. Arkadaşlarına günübirlik takılıyor, öyle yaşıyor, hayatını yaşıyor. Bir şeyleri hızlandırmaya alacaksınız ama sabırla bekliyorsunuz. Bir, bir hafta on günden sonra bir şeyleri hızlandıracaksınız hayatınızda.
Dişlerinizi sıkmaktan böyle artık gerilmeden kurtulmak istiyorsunuz. O bir arada alışkanlık olmuş da olabilir. Birinizin para sıkıntısı yok ama huzurunuz da yok. Yani para konusunda sıkıntınız yok ama huzurunuz da yok. Birisi sanki size el uzatıyor. Yani elimi tut, hayatımızı yaşayalım beraber diye. Bir gittiğiniz yolda rahat bir nefes aldığınızı anlayacaksınız. Bu yol sizin için iyi olacak. Belki bir hafta kalacaksınız, belki on beş gün kalacaksınız ama orada güzel bir nefes almaya başlayacaksınız. Böyle bir cami gibi bir, bir etrafında dolaşıyorsunuz bir yerin. bir, iki, üç, dört kişisiniz. dört kişi bir, e, bir etrafında dolanıyorsunuz. Ya gezmeye gideceksiniz ya da böyle bir stres atmaya olabilir. Bir şey size çok masraf çıkarmış. Yani umulmadık bir masraf çıkmış. Birazcık canınızda sıkılmış. Sanki bir erkek yüzü çıktı. Menfaat için ben kullanıldım diyor sanki. Kullandı attı beni diye. Allah'a havale etmiş. İşi olunca çağırmış, işi olmayınca çekilmiş gitmiş. Siz bunun hep sevdiğini zannetmişsiniz ama hiç, hiç sevgi oluşmamış bu kişinin içinde. Kimisi böyle üç beş yılda da hiç sevgi oluşmaz içinde. Kimisinde iki üç ayda bazen de aşırı bir kara sevdaya tutulur. O bazen e, o kişiden kişiye değişir, beklentilere göre değişir. Herkes beğeniyor, hayranlık duyuyor size, birinize. Yanınızdaki kişi de kıymet bilmiyor. Yani burada buna şaşırıyorsunuz zaten. Bir kere de takdir ettiğini görsem alnından öpeceğim diyorsunuz. Birinin rahatsız haberi gelmiş telefonda size. Yani hasta haberi gelmiş ama geçici bu. Yani ufak bir tedavi edilebilir böyle e, ufak tefek hap kullanarak, ilaç kullanarak. Hastayım diye aramış sanki.
Çok fazla çalışma saatiniz çok fazla. Yani sizin kendinize ayıracağınız çok uzun bir süreler yok aslında. Ya böyle bir, bir iki saatin içinde bir şeyleri hallediyorsunuz ama sanki böyle o on sekiz saat böyle çalışırsınız ya, on altı on sekiz saat o kadar uzun çalışıyorsunuz. Ha bazen de strese giriyorsunuz sonra. Bir beşik almaya gidiyorsunuz. Ee, bir genç odası gibi bir şey alacaksınız. Yani bir dayayıp döşeyeceksiniz. Ya beşik ya genç odası gibi bir oda döşeyeceksiniz. Yani ee, bunu yavaş yavaş hazırlık içine giriyorsunuz. Sevilmediğini bilmek bir bayanı artık bitiriyor. Bir başkasının olduğunu öğrenmiş burada. Aynı hanenin içindesiniz ama sevilmediğinizi bilmek sizi bitiriyor. Üzülüyorsunuz yani o değer bana verilecek yerine bir başkasına niye veriliyor diye. Hala siz ama kurtarma peşindesiniz ama sadece şu, şu an o süreci geçireceksiniz. Kazanan karşı taraf mı olacak, siz mi olacaksınız? Ona göre hamleleriniz devam edecek. Şu höt deseniz zaten bir şey deseniz kapıyı vurup gidecek yer arıyor. Ondan birazcık alttan aldırıyorsunuz şu an bir şeyler düzelene kadar diye. Buna katlanmak zor diyorsunuz ama o psikolojiyi de atlatırsınız. O güç var sizde. Bakın bir bayanı bir erkek aşık etmek için elinden geleni yapacak. Kendine aşık etmek için çok mücadele verecek. Çünkü o kişiyi çok istiyor, karşısındaki kişiyi isteyerek buluşuyor. İsteyerek e, konuşma, candan konuşmalar var. Yani laf olsun diye bu buluşma değil bu. Karşı tarafı e, direkt teklif ettiği zaman kabul edilmeyeceğini düşündüğü için çok mücadele edecek. Aşık edene kadar da elinden geleni yapacak bu kişi. Hani maddiyatla alakalı değil bu. Yani hediye alayım da bana aşık olsun falan diye değil. Hediye sadece bu, bu iş menfaate dökülür o zaman. E, sevgi oluşmaz. Çok fazla e, hediye yağdırdığınız zaman burada e, şey kendinizi sevdirttirme için elinizden geleni yapacaksınız. Çünkü karşı tarafı çok yüzde yüzlük o benim olacak, o benim eşim olacak diyorsunuz sanki. Baştan tavrınızı ve adımlarınızı ona göre adım atacaksınız aşık etmek için. Sanki birinin kafasında böyle pervaneler dönüyor gibi. Pervane çıkmış sanki. Sevinçten uçacak gibi. Bin bir tane tilki kafada.
Yetişemediği yerde burada çok fedakarlık yapmış bir erkek çıkmış. Kolundaki, boynundakini ne var ne yok vermiş, sanki altın takan bir erkek bu. Karşı tarafa vermiş. Zor durumdayım deyince. Kendi yaptıklarını ve yaşadıklarını bilen biri var burada. Benim günahlarım çok çok deyip deyip oturmuş oraya. <laughs> Hani bazen Allah affetsin deriz ya. Aynı onun gibi çökmüş kalmış birisi var. Sanki böyle bir şeyler için dua edecek gibi. Bir yanınız sevinçli, bir yanınız hüzünlü. Bir ufak bir ameliyat geçireceksiniz sizin. Yani korkuyorsunuz belki ama e, böyle bir onu atlatacaksınız. Ondan sonra rahat nefes almaya başlayacaksınız. Şu bir aya kalmadan yeniden doğmuş gibi olacaksınız aslında. Sanki yanınızda bir araba durmuş, arabanın penceresinden o konuşuyor. Siz de ayaktasınız, bir ayaküstü bir konuşma olacak. Kendini burada bir şey e, sanmış biri var. Aramıyor zaten bu kişi sizi. Siz unutamıyorsunuz. Aramıyor sizi. Siz aradığınız zaman da ters cevaplar veriyor gibi. Çünkü sizin orada böyle bir e, gücünüz aşağıda gibi, onun gücü birazcık kariyer anlamında biraz daha yukarıda gibi. Hırslı bir kişi. Daha yükseklerini isteyen bir kişi bu. O yüzden kabul etmiyor bazı şeyleri. Özgürlüğü seçmiş bu. Beraber yola çıkacaksınız. Teklif geliyor. Beraber gidelim diye. Bir kanguru çıkmış. Oradan oraya, oradan oraya çevresi geniş bir biri var. Oradan oraya, oradan oraya görüşmeler çoğaltacak. Çok fazla görüşmeler olacak bu kişinin.
Kendin rahatını bozmuş bir erkek. Arkadaşlarım arkadaşlarım derken yuvası yıkılmış gitmiş. İnatlaşmaya girmiş. Gidersin gidemezsin, gidersin gidemezsin. Kendi yuvasını kendi ellerine bozmuş bir erkek var burada. Ama bu karşısındaki kişi de kişi kadar güçlü veya e, hem maddi hem manevi bir şekilde birisini bulamayacak. Bir eksikliği olacak bulduğu kişinin. Özgürlüğü seçecektin, niye evlendin diye sürekli sorguluyor sanki bayan. Gözlerini sizin üstünüzden alamayan biri var burada. Kendiliğinizden gitmeniz için de bilinçli olarak üstünüze gelen birileri var. Kendi bıraksın gitsin işi diye. Çok fazla böyle karşı taraf sıkıştırmaya başlamış iş yerinde sizi. Bundan da çok rahatsızsınız. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.